Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte bir tutorial dersindeyim. Bu tutorial'ın Photoshop tutorial'ı olacak ve e, kanalımın ilk tutorial dersi. Dersi gece dörtte çekiyorum e, ve odada küçük kardeşim yatıyor, kız bu arada sorarsanız. <laughs> E, o yüzden fazla bağıramayacağım ama Cam Studio'dan sesini yükseltmeye çalışacağım. Her neyse, şimdi başlayalım. Dediğim gibi e, Photoshop tutorial olacak ve şöyle olacak. R G B efektini verip e, birazcık bulanıklaştıracağız. Tamam, başlayabiliriz. Şimdi benim önceden yaptığım bir banner var burada. Buna J diyoruz. C T R L J deyip kopyalıyoruz bunu. Kopyaladığımız yazıyı sağ tık karıştırma seçenekleri diyoruz. Ben burada sadece e, B'nin tikini kaldırıyorum. E, ama siz G'yi, R'yi veya R ve G'yi birden kapatabilirsiniz. Fakat ben B'yi kapatıyorum. Her banner'ımda B'yi kapatmışımdır. Hani nadirdir. Yenilerinde genellikle B'yi kaldırıyorum. Siz de öyle yaparsanız bence daha şıktır. Her neyse. Ee, şimdi C T R L T yapıyoruz. Ve araba <laughs> oyunu oynadığımız tuşlar var ya, o efsane tuşlar. Ok tuşlarından ister sağa, ister sola, isterseniz de yukarı kaldırabilirsiniz. Ama ben sağa doğru yapacağım. Hop. Enter. Evet arkadaşlar, öncesi sonrası. Şuradan bakın. Öncesi sonrası. Hani böyle bir değişik oldu. Güzel duruyor. Öncesi sonrası. Şimdi arkadaşlar ee, şey yapalım. Alttaki hiçbir şey olmayan yazıyı C T R L J yaparak kopya birin üstüne getirelim kopya ikiyi. Buna da filtre, bulanıklaştır ve buradan kutu bulanıklaştırmasını seçelim. Ee, dört, beş veya bayağı bir yapabilirsiniz bunu. Ee, ben dörtte, zaten ilk girdiğimizde de dörtteydi. Ee, ben dörtte kullanacağım. Tamam diyelim. Şimdi burada e, istediğimiz yerleri silelim. Mesela yazıyı mesela sileceğiz. Yani bulanıklaştırmasını sileceğiz. Şuradan hop yapabiliriz. Şu hop, gördüğünüz gibi şık durur. İmzanın arasında yapalım. Gördüğünüz gibi e, güzel durdu. Yani işlemleri uygulamadan önceki hali, bu da işlemleri uygulama, uyguladıktan sonraki hali. Şimdi bunu bir kaydedelim.
Hemen göstereyim size farkı. Tut, tut, tut. <laughs> Neyse. Ee, şunları özünleme. Ee, önceki hali arkadaşlar, sonraki hali. Çok güzel duruyan bir efekt. Yani keşke Erdem Çako'nun yaptığı <laughs> haftanın en iyilerini böyle gönderseydim. Ama olmadı, kısmet olsun. Neyse boş verin. Yenisine yollarız. Başka bir resim tabii. <laughs> Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, yorum atmayı ve e, başka ne var lan? <laughs> Neyse, bu, anladınız siz beni. Ee, bir de arkadaşlar speed art videosumuz, e, speed art videomuz gelecek. Onu like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Neyse ben fazla konuştum. Görüşürüz, bay bay.